Merhabalar. Online portre eğitiminin ilk dersinde birlikteyiz. Bu dersimizde sizlere portre fotoğrafının tanımı ve tarihçesiyle ilgili bilgiler sunacağım. İlk olarak portre fotoğrafı tanımıyla başlamak istiyorum. Portre fotoğrafı nedir? Bir kişinin özünün, yani kimlik, hal, davranış, duruş gibi fotoğraflanmasıdır. Bir kişinin özünün fotoğraflanmasıdır. Bunun için kişinin veya bir grup fotoğrafı da çekiliyor olabilir ya da grup üyelerinin yüzünün, ifadesinin, bakışlarının fotoğraf içinde dominant olması gereklidir. Burada ne demek istiyoruz? Yani fotoğraf kadrajının içindeki kişi veya grup elemanlarının ifadelerinin baskın olması gerekiyor. Kadrajın ufak bir parçası olarak bir kişi varsa, İstiklal Caddesi'nde siz 100 kişiyi çektiyseniz yüzünde yüzü gözüküyorsa bu bir portre fotoğrafı değil anlamında söylüyorum. Ve bunlarla ilgili görsel örnekler de size vereceğim. Kişinin fotoğrafının çekildiğini bilmesi önemlidir arkadaşlar portre fotoğrafçılığında. Yani modelinizin fotoğrafının çekildiğini bilmesi önemlidir. En önemli şey belki de kadrajın içinde dikkat çeken ana lekenin, ana unsurun bir insan olması gereklidir. Bir portre fotoğrafını iyi yapan unsurlar nedir diye aklınıza bir soru gelirse bunun cevabını şu şekilde verebiliriz. İyi bir portre fotoğrafı hiçbir zaman sadece objektif, makine, ışık veya teknik ayarların sonucunda oluşmaz. Çeken fotoğrafçıya, modele, fotoğrafın çekilme anına ve ifadeye bağlı olarak başarısı ortaya çıkar. İyi bir portre fotoğrafı izleyicisini içine çeken fotoğraftır. İzleyicinin reaksiyonunu veya duygularını harekete geçirir. Tüm cevapları içinde barındıran portre fotoğrafı sıkıcıdır arkadaşlar. İnsanlarda birazcık merak uyandırmak gerekir. İyi bir portre fotoğrafı izleyicide cevaptan çok soru işareti uyandıran fotoğraftır. Portre fotoğrafında gördüğünüz kişi hakkında daha fazla bilgi sahibi olmayı arzu ediyorsanız o portre etkili bir portre fotoğrafıdır. Bir manzara fotoğrafında örneğin çekilecek olan fotoğraf hakkında çekim öncesinde sizin bir bilginiz, bir fikriniz var. Neyin neye benzeyeceği hakkında bir öngörünüz var. Fakat bir portre fotoğrafı çekmeye başladığınız anda çekim aşamasında, çekimden önce nasıl bir sonuç çıkacağını bilmiyorsunuz. Bu da insanlarda heyecan uyandıran bir unsur. Yani fotoğrafçıda bir heyecan uyandırıyor. Sonuçların önceden tahmin edilmesi daha zor bir manzaraya göre, bir atıyorum gün batımı, gün doğumu, uzun pozlama gibi fotoğraflara göre. Portre fotoğrafı bir ifadeyi ilgili kişinin yaşamındaki anı donduruyor. Dondurduk. O an artık bizim. Zaman içerisinde belirli bir noktayı işaret etmesi gücünün esas sebebi.
Şimdi fotoğraf tarihinden bazı örnekleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Temel fotoğraf dersi aldığınızı tahmin ediyorum. Eğer almadıysanız yine web sitemizde sevgili Nihat Karadağ'ın eğitimini verdiği bir online temel fotoğrafçılık kursu var. Oranın fotoğraf tarihçesi, o kursun fotoğraf tarihçesi ilgili bölümde de bu bölümdeki fotoğraflardan bazılarını görebilirsiniz. Arkadaşlar bu fotoğraf 1826 yılında Niepce'nin çektiği ve ilk fotoğraf olarak kabul edilen fotoğraf. Bu fotoğrafta gördüğünüz Paris'teki diğer evlerin balkonlarını yansıtan bir görüntü. Yaklaşık 8 saatlik bir pozlama süresi var. Tarihte ilk çekilen fotoğraf olduğu kabul edilen Niepce'nin fotoğrafından sadece 12 yıl sonra 1838 yılında Daguerre'in çektiği şu anda ekranda görmüş olduğunuz fotoğraf tarihte insanlı ilk fotoğraf olarak adlandırılıyor, sınıflandırılıyor daha doğrusu. Şu anda kadrajın sol alt kısmında size işaretlemeye çalıştığım bölümde ayakkabısını boyatan bir insan olduğu düşünülüyor. Bu fotoğraf Paris'in kalabalık caddelerinden bir tanesinde çekilmiş. Fakat ekranda sizin de gördüğünüz gibi, daha doğrusu kadrajda çekilen fotoğrafta hiçbir insan, hiçbir atlı araba, şu bu yok. Hiçbir hareket yok gibi. Bunun da sebebi ilk fotoğrafın 8 saatlik pozlama süresinin yanında bu ikinci fotoğrafta 12 yıl sonrasında sadece 8 dakikada çekilmiş olması. Süre inanılmaz şekilde kısalmış olmasına rağmen 8 saatten 8 dakikaya iniyor. Fakat 8 dakika pozlama için oldukça uzun bir süre olduğu için hareketli olan at arabaları, yayalar, şunlar bunlar kadrajda kalıcı bir iz bırakmıyorlar. Sadece kadrajın sol altında ayakkabısını boyattığı düşünülen bir kişi var. 1839 yılında Robert Cornelius'un, ki bu bizim sunumumuzun da başlangıç slaytı, çektiği ilk portre. Kendi kendisini çekiyor arkadaşlar. Hippolyte Bayard'ın 1840 yılında çektiği ve ilk sahte fotoğraf olarak tarihe geçmiş olan bir fotoğraf. Bu fotoğrafta Hippolyte Bayard kendi kendisini çekmiş. Wikipedia'da bununla ilgili bir sürü kaynak var, bir sürü yazı var. İncelemenizi tavsiye ederim. Ben zamanınızı çok almamak için bu hikayeyi anlatmayacağım. Fakat şu kadarını söyleyeyim. Hippolyte Bayard burada kendi kendisini çekiyor ve kendisini bir ölü olarak canlandırmış. Yüzüne ve ellerine boya sürüp koyu renge çevirmeye çalışıyor görüntüde ve kendisini morgda çürüyen ve koku saçan bir ceset olarak tanımlamış. Hippolyte bu fotoğrafta birilerine dokundurma yapmaya çalışıyor. Dokundurma yapmaya çalıştığı kişiler de Fransa Ulusal Bilimler Akademisi. Meraklılar lütfen internetten araştırsınlar.
Ve bu da 1855'te bir önceki fotoğrafta ölü olarak gördüğünüz Hippolyte Bayard'ın kendisi. İlk nü fotoğraf 1850 yılına ait arkadaşlar. Daha 1900'lere gelmedik farkındaysanız. 1858 yılında Robinson'un çektiği ve 5 fotoğraftan oluşan İngiltereli bir fotoğrafçı Henry Peach Robinson 5 tane farklı fotoğraftan oluşan kompozit bir fotoğraf bu. Bu ne demek? 5 tane ayrı fotoğraf çekiyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafları basıyorsunuz. Bastığınız fotoğrafları ilgili yerlerden kesiyorsunuz. Bunları sonra tekrar bir kadraj oluşturacak şekilde bir araya getirip üstten tekrar fotoğrafını çekiyorsunuz. Şu anda bizim Photoshop'la yaptığımız katmanlar, fotoğraf birleştirme gibi işlemlerin 1858 yılındaki versiyonu ve farkındaysanız herhangi bir leke, iz, şu bu görmüyorsunuz. Çok başarılı bir çalışma. Yani Photoshop'ta değişikliğe karşıyım diyenlerin bir kez daha düşünmesi gereken bir şey. 1858 yılından beri insanlar farklı işler yapıyorlar. Hatta Hippolyte Bayard'a dönersek 1840 yılından beri manipülatif, kreatif çalışmalar gündemde. 1861, bakın tekrar ediyorum, hala 1900'lere gelmedik. İlk renkli fotoğrafın tarihi 1861, İskoçya James Clerk Maxwell'in fotoğrafı. 1893 Berlin'de çekilmiş bir double exposure, yani çift pozlama fotoğrafı. Dikkat ederseniz fotoğrafın sağ tarafındaki kişiyle sol tarafındaki kişi aynı kişi. Bu bir fotoğrafçı kendi kendini çekiyor. İki fotoğraf çekiyor, ardından birleştiriyor bu fotoğrafları. Ve daha da ilginç bir şey size söyleyeyim. Sol tarafta poz verme durumunda olan kişinin arkasında kafasını sabit tutmak için bir uzantı var. Sanki bir tripodun üzerinde bir araç var. O da kafanın arkasına giriyor ve kişinin kafasını sabit tutuyormuş gibi. Buna sebep ne? Uzun pozlama süreleri. Şu andaki gibi 1 bölü 8000 saniyede, 1 bölü 250 saniyede fotoğraf çekmek o zaman mümkün değil. Pozlama süresi uzun olduğu için kafanın titrememesi gerekiyor. Daha sonra anlatacağımız konulardan bir tanesi portre fotoğrafında en önemli olan özelliklerden bir tanesinin gözlerinin keskin çıkması ve net çıkması. Bu anlamda hareketli adamın 3 saniye 4 saniye fotoğrafını çekiyorsanız kimse hiç titremeden karşınızda, kameranın karşısında duramaz. Dolayısıyla kafası oynamasın diye bu tür aparatlar kullanıyorlarmış. 1900 yılında George Lawrence tarafından üretilen dev kamerayı görüyorsunuz şu anda ekranda. Nasıl bir kamera olsa gerek diye merak ediyorsanız işte bu kamera, bu kamera arkadaşlar. Hakikaten dev bir kamera. Bunda kaç fotoğraf çekildi, kaça kaç çözünürlükteydi İnterneti bir araştırın isterseniz. 1900'ler Amerika'nın ilk kadın fotoğrafçısı Jessie Tarbox Beals. Bayağı uçuk bir hanıma benziyor. İki fotoğrafta da birinde merdivenin üzerine çıkmış, ikincisi de Cingolos kuzu gibi.
Bir sokakta fotoğraf çekiyor. Çok ilginç bir hanım. Çektiği fotoğraflar da var. Tavsiye ederim internette araştırmanızı. 1902 yılı bir fotoğraf stüdyosu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yine modelin arkasında kafasını sabit tutan bir aparat var. Ve duvardaki yazıda çekim öncesinde ücret olan 1 doların ödenmesi gerekir diyor. Sağ alt kısımda da 1902 yılı copyright bilgisi bulunuyor. Tabii elle yazılmış olarak. Arkadaşlar bu fotoğraf benim en favori fotoğraflarımdan bir tanesi. 1920 yılında çekilmiş Byron Company'ye ait Marcio Studio çatısında çekilen bir fotoğraf. Dikkat edin. Bir grup erkek dama çıkmışlar. Ellerinde kutu gibi bir şey var. Bu bir fotoğraf makinesi. Grup fotoğrafı çekiyorlar. Bu bizim şu anda çektiğimiz grup selfie'si gibi. Bunun çıktısı ne acaba diye merak ettim. Ve merak ettiğim fotoğrafın karşılığı da karşıma geldi. Sonuç bu. Bir önceki fotoğrafın sonucu bu. İlk grup selfie'si diyebiliriz. Yıl 1920. 1946 yılı Michael Nash savaş sonrası Varşova'da, Polonya'da bir kadının modeli arkadaki işte bombalanmış binaların önünde bir fonun önünde fotoğraflamaya çalışıyor. İnsanların o kötü günlerde de güzel şeylere özlem çektiğinin bir kanıtı olsa gerek. 1957 yılı Russell Kirsch'in ilk dijital fotoğrafı. Ve dikkat edin 176'ya 176 piksel boyutunda, yani çözünürlük oldukça küçük. Sizden bir şeye dikkat etmenizi istiyorum şu anda. Bu fotoğrafın çekim yılı 1957 ve kayıtlara ilk dijital fotoğraf olarak geçmiş olan bir fotoğraf. 1957. Bir sonraki slaytta 1975 yılında, yani 1957 ilk dijital fotoğraf ama 1975 yılında Kodak mühendisi Steve Sasson'un üretmiş olduğu ilk dijital kamera. Ki bu kameranın ağırlığı 3.6 kilogram. Ekranda da gördüğünüz gibi bir tape kasetin üzerine kayıt ediyor. Şeyi görüyorsunuz, objektif ve alt kısımda da bir sürü devre, entegre kart, şu bu gibi şeyler var. Kayıt süresi 23 saniyeymiş. Sadece siyah beyaz kayıt yapabiliyormuş bu makine. Ve bu makineyle çekilen fotoğraflar çıkartılıp ardından bu kaseti okuyacak olan bir ekipmana bağlanması gerekiyormuş. Şu anda görmüş olduğunuz bir önceki slaytta Steve Sasson'un yaratmış olduğu kamerayla çekilmiş olan fotoğrafların kasete kaydedildiğini söylemiştik. Ve bu kasetleri bir ek ekipman aracılığıyla televizyon ekranına yansıtıyorlar. Şimdi soru şu arkadaşlar. Eğer ilk dijital fotoğraf makinesi 1975 yılında yapıldıysa nasıl ilk dijital fotoğraf 1957 yılında çekilmiş olabilir?
Aslında cevap oldukça basit. Bu fotoğrafın orijinali, yani ilk dijital fotoğraf dediğimiz fotoğrafın orijinali aslında bir analog makineyle çekilmiş, filmli makineyle çekilmiş olan ve basılmış olan bir fotoğraf. Bu baskıyı bir tarayıcıdan geçirip dijital hale çevirmişler. Yani bir fotoğraf makinesiyle çekilen bir fotoğraf değil şu anda ekranda görmüş olduğunuz. Çekilmiş ve var olan bir analog fotoğrafın bir tarayıcıdan geçirilmesi sonucunda oluşmuş olan bir fotoğraf. Dolayısıyla sene olarak ilk dijital fotoğraf makinesinden daha önce. Size kendimce önemli portre fotoğrafçılarının bir listesini de sunuyorum bu slaytta. Bunların hepsine ait fotoğrafları internette bulabilirsiniz çok rahatlıkla. Ve bu fotoğrafçılara ait olan fotoğraflardan da örnekler getirdim. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Slaytta gösterdiğim bu fotoğrafçıları benim için tarihte önemli yere sahip olan portre fotoğrafçılarını ayrıca indirilebilir dokümanlar içindeki PDF dosyalarımızdan bir tanesini bulabilirsiniz. Arkadaşlar ilk dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.